Kanka ebe 10.
Abi Şafak geliyor da çarı yok ama sen çar verirsin değil mi?
Ya yok ki oğlum.
Çar yok muymuş?
Yok oğlum tane ya amına koyayım.
Ben sana dedim mi Şafak çar sat diye.
Kanka bozmasaydın keşke, ne diyeyim sana.
Tamam çar yokmuş yazdım.
Abi Çar'ın AP'ye bakmak istemiyorum.
Sen bir LR atar mısın?
O gel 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 seri gel. Sol tepede bekle beni.
Ya, hemen dönüyorum kardeşim.
LR az fark etmez.
Serhat bekle, içimizde kal. Serhat bekle.
İçinizdeyim abi.
Buraya atlarsak ölürüz.
Beyler, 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 beyler.
Bekle.
Beni dinleyeceksiniz.
Geri gelsene, gel gel.
Beni dinleyeceksiniz.
Geri gel, tepeden gel. Tepeden gel.
Beni dinleyeceksiniz. Frece ile oynayacaksınız.
Güzel.
Geri gel. Tamam dön şimdi arkana. Sudan çıkma, sudan çıkma, sudan yürü. Destlerin Mage'de bak hazır yürü. Yürü yürü yürü. Sağ diptekileri hemen bir tara.
Önüne çık.
Tara şu çektiklerini tara. Bunları Z'den vur geç. Sol yola doğru kanka. Sola yola hazır. Serhat hazır. Mage'leri gördün. Atla bas oraya solda.
Oturdu, oturdu.
Ben fulledim.
Aldım o.
Oturdu. Oğlum ekran kastı lan.
960.
CC'yi
İleri
David Thanos, David
alacağım.
Eko hazır.
Thanos.
Dönecekler bak. Hazır. Tor attım, bas sen de çıkma bas. Bas sen de.
CC aldım buraya.
Onlar ölecek bas.
CC buraya gelsin. Yakınımız.
Hemen devam et Z'den tara.
David Thanos, David Thanos. Sağına çek. Des attı ki.
Sağdaki birliğe koş. Malis'te vur.
Staff giriyorum.
Parti başı.
Diğerine staff giriyorum.
CC vur.
Diğerine staff giriyorum.
Bırak kanka.
Destler ben de hazır.
Sol tarafta Magisi.
Yürü sen Tolga, sen yürü.
Magisi solda. Ben ilerliyorum kanka.
Yani.
Siz devam edin.
Destler ben de hazır. At bana, at bana, at. Magisi bak çekiyor birliğe koş.
Magis'ine staff'tan vuruyorum. Staff ay 45.
DB'li. Malisi var. Devam et şuna. İçine Eko hazır. Tor attım. Bas içine Eko'yu.
Sen vur.
Aldım mı?
X, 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 X. Aa, Frederick vur.
Orası öldü kanka.
Rene'ye vursana. Rene'ye vur. Rene'ye vur. Rene'ye vur. Birli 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 vur.
Şena, şena, şena.
Bir daha Malis.
DM Malisi vur. Tamam süpersiniz böyle.
Güzel. Kanka buradan sola gidelim mi? Ne yapalım?
Destlerim Mage'de bak. Hazır. Aşağıya gördün mü direkt? Bir parti hazır.
Evet.
A atla bas oraya.
Fulledim.
Mage tek.
Temizle temizle temizle. Sağdan temizle.
Tara tara.
Aman koyayım.
Tek kanka eksikleri.
Tamam kanka.
Sol dipten gene yürü.
Tamam.
Yürü sol dipten.
Blink yok.
Bilgisayar kastı ama.
La iki tane magi alak ya. Birisi blink oldu.
Destler bende, destler bende hazır.
Hazır. Çipi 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 hazır hazır hazır. At çipi vurun la.
Tamam.
Bekleme komut.
Öleceksin lan sen.
Bekleme Tor.
Aldım tekini.
Bekleme Tor.
Devam et. Tara tara.
Kalabalık zaten herkes atıyor.
Uy, ne vurduk amına koyayım ya.
Zaten yarıyorlar zaten ya.
Sağın da var. Sağın gözün sağda.
Fulledim.
Ben bir görevi vereyim.
Bir, geri gel, geri gel.
Süpersin.
Sol dip çok kalabalık. Geri gel, aldım onu. Geri gel. Ölmesin kimse, geri gel. Sana arkan bak mele var.
Ne yapayım?
Dön tara. Gelen tarasın meleği. Dön tara.
Bazuka.
Z'den tara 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 tara. Dön tara çıkma. Hemen soldaki Price'da koş. Birli süperli vur. Tara orayı devam et. Tara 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 devam et önüne. Koş.
Ya kankacığım hayırdır sen amına koyayım ya.
Devam et. Yoldan sağlı devam etsene yürü.
Of.
Sağlı yoldan devam et. Tarayarak devam et.
Arkadayım haberin olsun ona göre.
Birinin üstünden
Ben bir Malis.
Soldaki soldaki.
Soluna git, soluna git ileri doğru. Git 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 soluna git ileri. Koş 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 devam et. İleri tor attım. Bas Eko tara orayı soldan. Tara tara tara. Birliğin üstüne koş. Aşağı düştüler bak yürü. Bol şeydeler. Bahçedeler yürü.
Kürü geldi abi.
Tara Z'den tara. Birliğe vursana sağda. Birliğe vur.
Vur geldi.
Tek kesin. Aldım ben onu.
Fulledim.
Arkana Eko hazır.
Bostanoğlu.
Tor attım sollu bas Eko.
Eko gelecek dikkat et.
Hemen sağdaki birliğe
Uy,
Anges Anges.
vur. Birliğe vur.
bebeğim lan.
Mecon mecon rahat ol.
Bebeğim bana oynadı.
Dester Mage'de. Dester Mage'de hazır. Atla Mage arkasındakine vursana birliğe. Ne yapıyor lan adamı bak. Yürü üstlerine.
Ne oldu? Sen devşek.
Magesine vurmayak da bunlarla kapışacak. Sabattım sıkıntı yok. Devam et Z'den.
Hakan ya bunlar agent agent. Yabancı değil. Hakan yabancı değil. Düzgün oyun.
Arkana Eko hazır. Tor attım kürden sonra bas Eko.
Fulledim şimdi ölme.
Tak gidiyorum.
Kalkan.
Tek. Devam et süper.
CC tok.
Güzel ya.
Vay.
Vay be.
Bana direkt oynadı.
Bostanoğlu.
Dester Mage de hazır. At Mage'ye, at Mage'ye, at Mage'ye. At Mage'ye.
Mecon.
Üstündekileri tarasana tara.
Hadi.
Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Mage'in üstünde birliğe vur.
Çok uzaksın ama yaklaşman lazım.
Aldım tekini.
Kanka tekrar Dester bende hazır.
Kürünü attım ben onu kanka.
Atla atla.
Dester Mage de hazır.
Evet.
At Mage'ye tor attım üstüne bas Eko'yu soluna.
Dikkat et. Ha, dikkat et şimdi vur. Yani çekmeyelim.
Kanka farkındayım da seni aldım çok uzaktaydım ya.
Mage'in arkasındakine vursana gene.
Yani.
Mage'e tek attım.
Demeyelim.
Kür atarsın kanka. Tor attım Mage'in arkasına bas Eko
Mecon rahat ol.
Bak çok sallamıyorum şu anda.
şimdi. Bas Eko tara.
Ciddiye almadım. Öyle içinize geç.
Arkadaki birliğe vursana dön. Oğlum Mage ölecek.
Fulledim kanka rahat ol.
Tekini aldım.
Ölmez ölmez.
Yok öyle
Birliğe vur, birliğe vur. Yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği.
Elim
<unintelligible> İçinize geziyorum şu anda.
Vur yeni birliği. Yeni birliği. Hemen ortada kalan birliği koş. Price'da CC'leri vur.
bir daha Malis'im.
Üstüne Eko hazır. Tor attım. Bas sağla Eko.
Sağdan bir part daha geliyor. Dester bende hazır.
Fulledim kanka rahat ol.
Dester Mage de hazır. At çık Mage. At çık Mage. Arkasındakine vursana Boston olur.
Bir daha Malis.
Soldan Mage'ler geliyor.
Buraya dikkat abi.
Bak gelişine Serhat var mı Blink? Geri gel, geri gel, geri gel, geri
Var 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 var.
Sen var.
gel. Olmadı, geri gel.
Şimdi kullandır.
Geri gel. Aldım onu, geri gel. Çık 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 çık. Çık.
Durma durma durma.
Kurt Yaman öldü.
Mecini çık mecini çık.
Hiç durma, hiç durma. Pot bas, pot bas, pot bas, pot bas.
Dost bas.
Pot bas, pot bas, pot bas.
Büyü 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 büyü.
Hiç kimse durmasın. Pot bas. Pot bas.
Ben
Preldi bas. Kılıcısı Preldi bas.
Varsa blink at ileri. Aldım ben onu. Çekemem beni.
At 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 at. Mage'de sat.
Kırdı kuruyan da. Tam çok iyi.
Çok iyi tepe.
Atles Mage, Atles Mage. Sıkıntı yok. Sıfırla bir Atles.
CC'yi aldım buraya.
Yürü.
Atles Mage bir sıfırla.
Pardon sorry.
Dön arkanı gelişine tara şunları şimdi tara.
Gelsene amına koydum ne olur senin ya. Gelsene gel.
Hemen sağdaki Price'a koşsana. Birli koş birli. Malis'te.
Bir direkt sana oynadım.
İçine Eko hazır. Torment attım. Bas içine Eko.
Düz koşsana. Düz koşsana Tolga.
Fulledim.
Tamam.
Tara tara şunları bir gönder hemen. Gönder şunları seriden.
Çok iyi.
Gönder gönder gönder.
Link yok kankam.
Tara tara tara.
Haberin olsun.
Kurt Yaman'ın arkasında sabattım. Sıkıntı yok.
Hazır S verdim deser ben de hazır.
Deser Mage de hazır.
Arkamele arkamele.
At Mage, at Mage. Tor attım üzerine bas Eko.
Kür.
Aldım o.
Ölebilirsin hiç öldün de.
Sıkıntı yok. Rezleyeceğim.
Ya sıkıntı yok rezerv ya.
Rezledim ben onu. Devam et.
Keser.
Hemen sağdaki birliğe vur.
Üniversite.
Git sağdaki birliğe vur DB'li.
Kür.
Preje tek. Devam
Malis dedim devam et.
Bostanoğlu, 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 Bostanoğlu.
et birliğe. Solunuzda Eko hazır.
Fulledim.
Varıyorların üstüne. Torment attı. Bas solduk çitin oraya. Hemen koş hemen soluna. Soluna koş. CC'leri yok bak yürü yürü. Ama Mage öldü lan Eko'ya vurun. <laughs> Devam et. Range Rover rezliyor gel R'deyim gel.
Malis'i.
Gel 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 Malis de R'deyim. Kaldırdı.
Öldü.
Kalkacak şimdi. Tor attım içine.
Tut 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 tut.
Kalan varsa kes. Tamam gel ya bekleme adam üstünde ayıp ya gel.
Tamam bırak bırak.
Deser ben de hazır.
Deser Mage de hazır.
Atla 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 atla.
At hemen birli koş Malis'le. DB Malis bak vur.
Sabattım
Staff oynuyorum bak.
Teko'ya vur.
Staff oynuyorum hadi.
Teko'ya vur.
Staff oynuyorum hadi.
Devam et, devam et. Ölecek, ölecek, ölecek. Üstüne Eko hazır. Torment attım.
Öldü.
Bas. Tam gel hemen. Birli bak. Bak kaldırıyor bak koş. Parti başkanı, parti başkanı. Rezledi. Destler bende. Destler bende hazır. Kalkmadı şu anda.
Bırak çocuğu bırak ya. Bırak oynasın. Kalktı. İçinde vur.
Al.
Renalar geldi.
Monu tarafından bir parti geldi.
Biri kalktı. Biri kalktı.
Gel şunları düşürelim.
Biri kalktı.
Gel Monu'ya.
Kes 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 kes.
Monu'ya koş hemen.
Öldü. Tamam. Kes. Parti başkanı kes.
Destler bende.
Gel şu soldaki partiye gel.
Hazır. Ha.
Bak Destler bende hazır. At bana. Şu soldakileri bir kessene. Kes şunları. Rene'ye vur. Rene'ye vur. Git vur. Soluna Eko hazır. Torment attım. Varıyorların üstüne bas Eko.
Yürü geldi.
Onlar da basacak, aldım onu. Sıkıntı yok.
Sonra destler bende hazır. Atla.
Birliğe git vur. Birliğe git vur.
Buradan tara.
Birliğe git vur.
Mecbur.
Koşu
Freja tek.
Buraya bırak.
yoldan atlatıyorum. Sıkıntı yok.
Hemen öbür birliğe vursan arkanda. Dön varıyor bir anda. Malis'te vur.
Yani biz kalabalık olduk.
Soluna tor attım. Devam et. Tara bunlar öldüler zaten. Tara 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 tara. Arkada Şena kaldı vur. Tamam, sol dipten yürü. Sol dipten yürü. Soldakiler hazır. A atla vur oraya.
Kulede pot bas.
Çok güzel, çok güzelsin, çok güzelsin.
Aldım 2.
Devam et.
Tara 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 tara. Devam
Sağım var.
Tara tara.
et tara.
Freceğin Reysen tara tara.
Sağım var.
Price'ı vurma.
Tara tara sağdan bizim mageler de geliyor.
Bırak.
Sen tara sol dipten sol dipten Frejan'ın
Barış tek kür.
Oldu.
üstüne çıkma. Freja tek. Çık geri şimdi kör geldi. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Geri gel şimdi.
W'leri yap bana, ben rahatlayayım kanka.
Tamam yürü şimdi yürü yürü. Sol dipten tekrar devam et.
CC'yi arkaya çektim ama.
Destler bende bak.
Mele var.
Destler bende. Destler bende. Sağ açıl. Sağ açıl. Sağ açıl. Yoldan gel. Nova yeme. Nova yeme. Nova yeme. Sağdan yürü. Çimpiye destler hazır. Bana hazır. Bana hazır. Destler bana hazır. Atla bana. Soluna git. Eko bas. Git bas oraya. Hemen tara orayı. Tara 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 çıkma. Çıkma.
Frecelerine, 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 Frecelerine.
Bas yapacaklar.
Mage vur, mage vur.
Sol dipten. Sol dipten.
Cennete cesur, cennete gidelim.
Frejan'ın üstünden tara. Geri çık.
Murat Tolga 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 Tolga.
Çık geri şimdi çık geri kör geldi. Çık geri. Çık geri. Çık. Çık geri gel. Vur. Freja'ya kör attım ben. Çık geri.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.